Finans Cafe İş Dünyası'ndan da yola devam ediyor. Değişime bakacağız. Türk Ticaret Kanunu'ndaki değişimle birlikte pek çok e, internet yatırımı, yazılım dünyasına dair de fırsatlar çıkıyor karşımıza. Bu e, noktada da nedir bekleyen fırsatlar diyeceğiz. Ne kadarlık büyüklük olabilir diyeceğiz. Geçtiğimiz hafta aslında yasalaşır yasalaşmaz farklılıkları gözler önüne sermiş. üç milyon KOBİ'ye üç milyon internet sitesi zorunluluğu demiştik ve küçük yatırımcı yönetim kurulu toplantılarını patronu online olarak anında denetleyebilecek kendi bilgisayarından demiştik ve farklılıkları konuşmayı sürdüreceğiz. Logo Yazılım C E O'su Ali Güven konuğum. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk.
Halka açık bir şirketsiniz. Evet. O günlerde de hemen hissenizdeki hareketi de okumuştuk. Ee, Bugüne gelecek olursak, uzun vadeli bakacak olursak, çünkü yasa bize diyor ki bir Temmuz iki bin on iki, bir Temmuz iki bin on ikiye kadar anonim ve limited şirketler üç ay içerisinde eğer bir internet sitesi yapmazlarsa, bu konuda hazırlıklarını yapmazlarsa altı aya kadar hapis var.
Evet.
Çok ciddi bir zorunluluk.
Evet, evet.
Bu geçen süre zarfında işte üç dört iş günü diyelim. Kaç kişi aradı sizi? Kaç şirket aradı?
Çok yoğun bir e, trafik yaşadık. Hem farkındalık var.
Farkındalık var yani şirketler nezdinde.
Çünkü özellikle e, müteşekkiriz ki TÜBİSAD Başkanımız açıp bir bir e, şemsiye açıklama yaptı. Hepimizi kapsayan bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Hemen arkasından hem halka açık olduğumuz için yatırımcılarımızdan hem de müşterilerimizden ve de bayilerimizden. Çünkü müşterilerimiz de bayilerimizi arayıp hemen şu web sitemizi yapalım dediği için çok yoğun bir ilgi aldık. Ee,
Aslında uzun vadeli baktığımızda hani bir Temmuz iki bin on iki dediğimizde o tarihten sonra etkiler olacak diye planlıyorduk ama bugünden adımlar, hazırlıklar başladı mı?
tabii, tabii. Aynen.
KOBİ'ler için de aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz?
KOBİ'ler için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü bir müşteri kitlesine baktığınız zaman mutlaka yüzde on yirmisi hassastır bu tür konularda. yüzde on yirmisi o hassasları izler. Tahmin ediyorum biz o yüzde on yirminin ilgisini anında çektik.
Ne kadarlık bir iş potansiyeli bekliyor bütün sektör nezdinde baktığımızda?
Şimdi e, önce bir masraf bekliyor. Yani sektör önce bir web sitesi masrafı yapması gerekecek.
Hı hı.
Ve bu Türkiye'deki web sitesi yapan şirketler için büyük bir potansiyel oluşturuyor. Arkasından da bu web siteleri yapıldıktan sonra şu anda bir kanuni zorunluluk olsa bile herkes bu web sitelerini daha iyi kullanmak peşinde koşacağı için çok ciddi bir Türkiye ticaret hacmi geleceğine inanıyoruz biz. Çünkü web siteniz şu anda kanunda olan web sitesi zorunluluk, finansal raporlar, tablolar, belli komünikasyonları oraya koymanızı gerektiriyor. Ama web sitesi yapıldıktan sonra tabii ki şirketler yavaş yavaş kataloglarını, bayi listelerini, e, reklamlarını koyarak o web sitesini ticari gelire döndürecekler. Bir rakam söylemem çok kolay değil ama herhalde Türkiye'de bu kanundan dolayı önümüzdeki beş sene içinde özellikle yazılım sektörünün e, iki kat büyümesi söz konusu olabilir.
İki kat. Şimdi büyüklükte neden, e, hangi rakamlardan söz ediyoruz?
Evet. Çok küçüğüz. Yani Türkiye olarak çok küçüğüz.
Çok.
Çünkü bizim ülkemizde yazılım konusu ve teknoloji konusu ilgi çok az. Ee, devlet, finans sektörü, özel şirketler, büyük şirketler, KOBİ'ler dediğimiz zaman yazılım her zaman bizde en arkada yer alan bir konu maalesef. Ee, yatırım da gelmiyor bu konuya.
Hı hı.
Ama bu e, kanunla beraber herkes bunu gözden geçireceği için çok ciddi bir potansiyel gelecektir diye tahmin ediyorum.
Aslında strateji belgesine, sanayi strateji belgesine de doğrudan girdiniz. Hani sektör olarak hatta hep kullanıyorum.
Evet, evet, evet.
Sanayi Bakanı Ergün e, bir Bill Gates yeter bize dedi. Öyle bir hedef de koydu.
Valla Sayın Bakan'a saygım sonsuz ama bu politikalarla Türkiye'den Bill Gates çıkması söz konusu değil. Çünkü Türkiye'de paranın döndüğü yerlere bakarsanız, en büyük yatırımcılara bakarsanız, finans kurumlarına bakarsanız, venture capitalistlere bakarsanız, yalnızca enerji, inşaat, e, perakende gibi sektörlere para akar Türkiye'de. Yani bizim Türkiye'de büyük yatırımcı, Türkiye'deki teknolojik potansiyeli ve içimizde yaşayan gizli Bill Gates'leri görmediği sürece Türkiye'den Bill Gates çıkmayacaktır.
Böyle net bir duruşumuz var. Ee, bir Bill Gates belki yetebilir ama o da çıkmaz diyorsunuz. Ee, bu noktada biraz önce ne kadarlık bir iş fırsatı ve ne kadar bu sektöre akacak e, para var dediğimizde e, Erol Bileci'ye de sormuştuk. Aynı zamanda Turgut Gürsoy'a da TÜBİSAD'ın eski ve yeni başkanı olmak üzere sorduğumuzda Turgut Bey, e, şimdiki başkan otuz milyar dolar hacimle Türk Ticaret Kanunu'yla yüzde yirmi beşlik bir büyüme öngördüklerini söylemişti. Sayın Bilecik ise e, belki şirketler, KOBİ'ler otuz kırk milyonluk bir harcama yapabilirler. Bir maliyet olabilir dolar bazında ama bu birkaç milyon dolar bazında fırsat eş, fırsat noktasında doğuracaktır demişti. Siz katılıyor musunuz rakamlara?
Şimdi e, TÜBİSAD Başkanı Turgut Bey'in rakamına çok katılamayacağım. Çünkü evet yüzde yirmi beş bir büyüme getirir ama onun konuştuğu baz otuz milyar dolar dediğimiz zaman Türkiye'deki telekom şirketlerinde kattığımız zaman ki biz telekom işini artık bilişimden saymıyoruz. E, ayrıca biz P C laptop işini de bilişimden saymıyoruz.
Hı hı.
Artık bizim için bu bir commodity. Yani bunlar artık e, medya marketlerde satılan e, me, bir ürünler.
Ayırmak lazım.
Biz katma değerli bilişim hizmetlerini dediğimiz zaman Türkiye'de herhalde iki üç milyar doları geçmez. Evet, bu rakamın içine yüzde yirmi beş büyüme gelecektir. Erol Bey'in söylediği otuz kırk milyon dolara katılıyorum. E, tahmin ediyorum sektörümüze getireceği iş e, potansiyeli bunu bulacaktır. Neden? Çünkü aslında yalnızca internet zorunluluğu değil, dört beş çok ciddi kanuni zorunluluk nedeniyle Türkiye'de çalışan her şirket önümüzdeki iki yıl, bir buçuk yıl içinde işte iki bin on Temmuz, iki bin on iki Temmuz'una kadar yazılımını değiştirmek zorunda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bize de, hani Logo'ya da, Link'e de, Netsis'e de, Mikro'ya da, e, S A P'ye de, Oracle'a da, Microsoft'a, yani şirketlerin kullandığı tüm yazılımların upgrade olmasını gerektirecek.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki burada ben de otuz kırk milyon dolarlık minimum bir şey görürüm, e, potansiyel görürüm. Eğer şirketler bu paraları yatırıma döner, döndürürlerse de önümüzdeki bir iki yıl içinde evet bir milyar dolarlık bir yeni bilişim e, atılımı yapabiliriz.
Hı hı. Ee, sektör ne kadar hazır buna? Ne kadar yatırımlarla donanmış ve bu yeniliğe hazırlanmış durumda? Sizin şirketiniz özelinizde konuştuğunuzda.
Şimdi, e, şimdi sektör buna hazır. Yani çünkü burada bahsettiğimiz şirketler yazılım ve uygulama şirketleri. Yani donanımın bu konuyla bir alakası yok.
Hı hı.
E, buna hazır. Biz ve tüm meslektaşlarımız sektördeki yaklaşık iki bin sekiz senesinden beri ve Türk Ticaret Kanunu ciddi telaffuz edilmeye başlandığından beri hepimiz büyük danışmanlık şirketleriyle çalışıyoruz. O dört büyük dediğimiz şirketler, hepimiz birer ikişer onlarla çalışıyoruz. Hazırız. Biz de hazırız, diğerleri de hazır. Bu bir Temmuz iki bin on iki tarihi bizim için çok iyi oldu. Çünkü devlet burada bir kararlılık gösterdi. Yani bir buçuk yıl içinde herkes bu yazılımını upgrade etmek, daha doğrusu güncellemek veya e, versiyonunu yeni versiyona değiştirmek zorunda ama bizler o versiyonları zaten hazırladık.
Hı hı. Ne kadarlık bir yatırımla bu noktaya gelindi ve bundan sonra nasıl devam edecek dediğimizde aslında e, organizasyon yapınızda da bir değişiklik söz konusu değil mi?
Tabii, tabii.
E, bir anlamda direkt satacaksınız, doğrudan satacaksınız.
Şimdi biz e, her zaman bayilerimiz kanalıyla satarız.
Hı hı.
E, yine öyle satmaya devam edeceğiz ama kanal yapımızda bazı değişiklikler yaptık geçtiğimiz günlerde. E, e, bayi her zaman işin içinde var. Çünkü bizim yüz yetmiş bin müşterimiz var. Yaklaşık beş yüz bayimiz var. Yani biz bu kadar geniş bir sata bayilerimiz olmadan pek yayılamayız.
Evet, bu arada e, sizin şirketinizin hisse hareketine baktığımızda Türk Ticaret Kanunu'nun hemen e, bu farklılığıyla birlikte nasıl bir pik yaptığı gerçeği çıkıyor karşımıza. E, bundan sonrası için yatırımcıya bir mesajınız olabilir mi? Onu da sormadan edemeyeceğim. E, kâra geçme konusunda nasıl planlar, işler?
Şimdi Türk Ticaret Kanunu hepimiz için çok büyük bir fırsat. Bütün yazılım şirketleri için büyük bir fırsat. Bir de şu anda konuşulmayan, sanırım bir sonraki safhaya bırakılan muhasebe standartları kanunu var. Şu anda tebliğ aşamasında.
Hı hı.
Bir de o geçerse <coughs> o zaman bütün müşterilerimizin tekrar yazılım yatırımlarını gözden geçirmeleri ve tekrar yatırım yapmaları gerekecek.
Hı hı.
Biz yazılım şirketleri olarak ancak böyle durumlarda çok ciddi gelirler elde edebiliyoruz. Örneğin iki bin dört senesindeki Y T L geçişi gibi.
Hı hı.
Ee, devletimiz eğer burada kararlılığını sürdürürse her zaman yazılım sektörü bundan ciddi bir şey elde edecektir, bir gelir elde edecektir. Biz ve bizim gibi tüm şirketler.
Dolayısıyla yatırımcımıza diyoruz ki yani doğru alandasınız, doğru alana yatırım yaptınız, e, doğru yatırımları yapan şirketlere yatırım yaptınız. İzleyeceğiz, göreceğiz.
İzleyeceğiz, göreceğiz diyorsunuz, sürece bakacağız diyorsunuz. Bundan sonra da beklemeyi sürdürüyoruz aslında diyorsunuz. Muhasebe standartları ile ilgili değişim bekliyoruz.
Evet. Evet.
O zaman e, artık hani beklenen, Ankara'dan beklenen bir şey olmayacak ve rekabetin e, sert koşulları konuşacak mı demek lazım?
Evet. Kesinlikle. Şimdi e, burada şunu söylemek lazım. Biz e, birçok sektör gibi devletimizden aslında irrasyonel olan, bizim yararımız olsun, olsun diye çıkacak bir kanun hiçbir zaman beklemedik.
Hı hı.
Böyle sektörler oldu. Yani Türkiye'de feasible olmayan sektörler var ama devletten hep istekleri var yaşayabilmek için. Bu kanun ve muhasebe standartları kanunu gerçekten Türkiye'de belki de gelmiş geçmiş en Avrupa'yı, en medeni e, kanunlar bunlar.
Hı hı.
Yani hakikaten Türkiye'deki iş hayatını, ticaret hayatını bir sonraki seviyeye taşıyan ve özellikle Avrupa Birliği ile uyum sürecinde çok kolaylaştıran şeyler. Yani bunlar zaten medeniyetin gereği. Dolayısıyla bunlar olduğu zaman tahmin ediyorum biz de bunlardan çok büyük yarar elde ederiz.
Hı hı. Son dakikamızın içindeyiz. Bu noktada aslında e, şirketlerin Nişantaşı'nda değerli bir mağaza sahibi olması gibi bir durum çıkıyor karşımıza.
Tabii.
Yaşayan bir internet sitesiyle ilgili olarak inanılmaz e, kitlelere ulaşabilirler.
Doğru.
Bu noktada güvenlik de çok önemli.
Tabii.
E, sürekli izleyicimiz Sertaç Tarcan da bunu sormuş aslında, kontrolü ve denetimi noktasında.
Çok doğru.
KOBİ'lere en önemli uyarınız e, bu noktada ve diğerleri hususunda ne olur? Çünkü belki bilmiyorlar ve bu alana girecekler. Nereden başlamaları noktasında şöyle hızlı bir bakarsak.
Çok güzel bir soru sordunuz. Ee, Türkiye'de web sitesi işi e, çok uzun süredir ve şu anda müşterilerimizin çok büyük bir çoğunluğu tarafından ne var beş yüz dolar veririz, iki tane üniversite öğrencisine yaptırırız safhasında. Bu kanunla beraber bu iş çok ciddi bir yere taşınıyor. Orada sizin yapacağınız bir yanlış beyan şirket olarak başınızın belaya girmesine yol açabilir.
Hı hı.
O web sitesinin artık çok ciddi ele alınması ve işletilmesi gerekiyor. Çünkü web sitesini yapmak da bir şey değil. Onu işletmek ve onu sağlıklı e, ve bilgilerini e, güncel tutmak lazım. Onun için bu konuda benim tek önerim ciddi şirketlerle çalışsınlar. Yaptıkları web sitesinin güvenlik yazılımlarını doğru yapan şirketlerle çalışsınlar. Nasıl ürününü logodan alıyor, buraya bir para veriyor, korsandan almıyor.
Hı hı, hı hı.
Bunu da e, web sitesini de ciddi şirketlere yaptırsınlar derim.
Yoksa faturası başka olabilir diyorsunuz, daha yüksek.
Faturası şirketin kendisine çıkar çünkü.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu sektörün önünde açılması gereken bir nokta daha var diyorsunuz. Muhasebe standartları ile ilgili yenileme, ama sonrasında da zaten bu atılan adımla birlikte büyük fırsatlar çıktı karşımıza. Bakalım rekabet nasıl şekillenecek.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim.
Logo Yazılım C E O'su Ali Güven, geldiğiniz konuyu bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ve tahmin ihraçların sonuçları da geliyor. Piyasa yansımalarına bakacağız. Kısacık bir aranın ardından.
İştesel'in sunduğu Finans Cafe devam edecek.